Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Dur enişte, ne yapıyorsun? Önce eniştem olmak dolayısıyla burada biraz resmi konuşacağız. Sakın yanlış anlaşılmasın. Sayın Hüseyin Deveci, ben size bilinen adınızla hitap edeceğim. Sayın Demir, Cemil Deveci, sizden köyümüz hakkında bildi, bilgi almak istiyoruz. Köyümüzün adına adı hiç değişti mi?
Adı bin dokuz yüz elli yılında Yörük Köyü'ydü, Akyörükköyü olarak değişti.
Yani başka bir isim yoktu.
Hayır.
Yörüktü, Akyörük olarak değişti değil mi?
Evet, sade o kadar.
Ne varmış ya.
Peki köyümüz kaç yıllık tarihi var? Gerçekten Yörük müyüz ya da Yörük ne demek?
Yörük aslında Türkçe sözlükte bu memleketin öz evladı demek anlamını taşır. Bir. İkincisi, Yörük Köyü bizim aslında biz Yörük değiliz. Yalnız göçebe yaylalarda ikametgahı tabi tutulduğumuz için yazı, yazgıç, bir de hayvancılıktan geçim sağladıkları için Yörük adını oradan alıyor. Bir de yer, bir de yer değiştirmiş.
Yani bizim mesela neredeymiş daha önce bizim köyümüz?
Daha önce Saray Çarşısı'nın olduğu yerdeymiş.
Sanayi Çarşısı Boyabat'ın yanındaki yer. Evet.
Evet, Ali Beyli'nin üzerinde, ondan sonra şimdiki ana merkeze taşınmış.
Peki kaç yıllık köyümüzün tarihi?
Bendeki belgelerin şehadetine göre bin iki yüz elli iki.
bin iki yüz elli iki yılında.
elli iki resmi nüfus kayıt belgesine dayanarak söylüyorum.
Daha öncesini bilinmiyor.
Daha öncesi bilinmiyor ve kay-, bizdeki kayıtlarda yok. bin iki yüz elli iki var. Köyde hatta
bin iki yüz elli iki yaklaşık sekiz yüz yıllık falan mı?
bin,
Aşağı yukarı ya bin, bini geçiyor.
bin iki yüz elli iki, iki bin yılındayız.
bin iki yüz elli iki yılında nüfus kaydına girmiş.
Girmiş bizim.
Ve bu eski yazıyı ben yeni yazıya çoğulttum. Defteri de var. O, hatta sen o defterin unutmuşsun, alacağım bunları dediğinde defterdeki eski evlenme defterinde resimleri bizim bir yanlışımızda.
Evet, evet, evet.
Sen dedenkini istemiş, o babamınkini istemiş, resimde kopmuş.
Evet, evet.
Onun için o defteri sen alıp gelmemişsin. Diğerlerini aldın geldin, sen değil.
Hmm, evet, evet ben de.
Ya o belge var. Ben de belge olarak hatta bir kaymakamlığın toplantısında köye ziyaret etti kaymakam daire amirleriyle. Ben bin iki yüz elli iki yılında bu köyün burada ikametgahı açıldığı, devlet kaydına girdiğini söylediğimde kaymakam teşekkür etti bana.
Yani biz şöyle anlayalım.
Köyümüz yaklaşık sekiz yüz yıllık bilinen bir tarihi var. Aslında o bildiğimiz yörüklerden değiliz ama göçebeyiz.
Göçebe derken hayvancılığına idare ediliyor.
Hayvancılık.
Bunlar Yeruk. Bir, bir de ikincisi şu da var yani.
He, evet.
Yeruk ismini biz oradan alıyor. Mesela siz karşı Yortan tarafından gelme sizin kökeniniz.
Bir,
Ya bir yandan
Biz
yani
taş taş
Kastamonu bir
köyümüzün bir parçası. Evet.
Taşköprü,
parçası.
Evet.
Taşköprü Kastamonu tarafından gelme var.
Bu Bekirgil, Körçük'le halen daha ikametgahları belli.
Evet.
Taşköprü'nün şimdi Hanu'da gaz oldu. Taşköprü'nün Hanu kazasının şimdi o bir köy var, orman deposu var. Bağdere'den gelme. Ben şeyin nüfus kağıdı Bağdere'ye bağlıydı.
Hmm.
Zali Ahmet'in nüfus kağıdını ben düşürttürdüm nüfustan. Bağdere'den almış idi. Bağdere'den gelme. Biz Kastamonu'nun Iğdır'dan gelme.
Kastamonu Iğdır'dan geliyor.
Iğdır'dan orada Deveci'ne benzinliği vardı. Bizim kökenimiz oradan, Kastamonu'dan yani bölünmemiz. Esas köyün yerlisi Kör Hüseyin'in Hasan, Akçaoğlu, Becukle, Selam Ağası. Köyün ana yerlisi bunlar. Gerisi dışarıdan toplanıyor. Yani Kayalar Taşköprü'den, Görenler Taşköprü'den,
Evet.
Efendim,
biz Kastamonu'nun Iğdır'dan, siz o zamanki
memnunum.
Musluğa.
adıyla siz eskiden Sinop'a bağlısınız.
Sağ olun efendim. Siz nasılsınız?
bin dokuz yüz otuz ikiden sonra Boya, Boyabat, Boyabat Kastamonu'ya bağlıydı.
Ha, Boyabat'a bağlıyız.
Sizin geldiğiniz yer Yortan tarafı yani diyen yerde siz yine Sinop'a bağlıydı.
Sinop'a bağlıyız.
Ya ora yani Irmak'ta.
Hı hı.
Yani
Hatta ben bizde bende makbuza bile var.
Evet.
Biz vergiyi Taşköprü'ye ödüyoruz. Yeri komple. Taşköprü'ye ödüyoruz vergiyi.
yani sekiz on aileden oluşmuş bir köy.
Evet.
Gelme yani sağdan soldan gelmelerine.
Evet, şeyle filan Malalı'yla, Aktaş'la, Karasangil filan onlar şeylerden ayrılma hep.
Tabii ki yani sonuçta biz e, şartlarda şartlarda şartlar için bu işi yapıyoruz.
Akçaoğullar'dan. Yani bin dokuz yüz otuz ikide soyadı
Şimdi malzemeleri
Yani soyadı kanunu gelince bölünmüş.
soyadı çıktı. Eskiden ki bendeki nüfus kağıdında sen okumadın o tapaları Şevket okudu.
şu anda malzeme yapmış olduğunuz sözleşmenin aklımda diyor ki bütün personellerin maliyetleri işte e, firma tarafından karşılanıyor.
Onlar da hep Halil Ağa, Hüseyin Ağa, Ahmet Ağa, Mehmet Ağa, Hasanoğlu Mehmet Ağa yani.
Uğraşmıyorsun. Biz o şekilde çalışıyoruz. Maliyet üzerine konuşuyoruz.
Hmm.
Hasanoğlu Mehmet Ağa elli tane olabilir.
Evet, evet.
Yani bu eski soyadlı o defterde de hatta imam tutmuş defteri.
Evet.
O yazıları biz okuyamıyoruz.
Olmuş.
Ben onları nüfusta yeniye çevirdim. O evlenme defteri de son kayıp. bin iki yüz elli iki yılında bizim köyde evlenme yapılmış ve deftere işlenmiş.
Evet.
Hı hı.
Peki büyüklerimizden duyduğumuz, yani sizin duyduğunuz köyümüzde çok şehit, gazi var mı savaşlarda?
Yani tabii ki olumlu olur. İnşaatta böyle bir şey olmaz. Tabii ki olur. Biz geliriz, konuşuruz bunları karşılıklı.
Bu Çanakkale Savaşı'nda, Birinci Dünya
Telefonum var.
Bize yedi kişi madalya maaşı aldı.
Savaşı'nda. Bunlar gazi.
Tabii. Bir, bir de kaybolanları şimdi burada ne kadar söylesen geçersiz.
Evet.
Mesela şehit gidip de gelmeyen
Gidip de
Onları söyle.
belli bir sayısı var mı?
gelmeyenlerin sayısı olarak bunların sayısı kaybolanları sayamıyor.
Hı hı.
Mesela Selam Ağası'nın, Topal Abdullah'ın bir tek kardeşinin biri belli.
Üçü de yolda.
Şey, askere gitmiş belli mi?
Ben geleyim ben
Selam Ağası'nın dört tane oğlu yok.
geleyim ben.
Bizim Karan Şahlan vardı.
Olur, karşılıklı konuşuruz bunları detaylı bir şekilde.
Onun babası harbe gitmiş, Çanakkale'de kayıp.
Biz de gelelim makineleri olmak isteriz.
Onların kunyası yok.
Çocuk amcanın babası var.
Topal Abdullah'ın bir tane Karomer diye kardeşi var, kayıp.
Perşembe yarın olsa olur mu?
Şey, Dilü'nün karısının babası. Bir tane Zakine halamın, Aşığın karısının kocası Tevfik.
Tamam, o zaman öğleden sonra ben size gelirim. Tamam efendim. Oldu, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
O da kayıp. Onların belgeleri yok.
Bir de Hüseyin var ha.
Yani demek ki bir yirmi beş otuz kişi kayıp.
Kayıp. Onlar hiç yok yani. Bunların kunyası o savaşta
Hmm.
en kunyaları olmadığı için gömüldü veyahut hasara uğradı gitti. Adamlar gitmiş gelmemiş. Dönüşü yok. Dönüş olmayınca hatta nüfusları babamgilin Kostak dedemin babalığı Kurdalı giden sene düşürttürdüm ölümünü ben. yüz altmış küsur yaşında düşmemiş.
Daha düşmemiş değil mi?
Askerden kuyuya gelmemiş. Gelmeyince düşmemişler. yüz altmış yaşında adam olmayacağına göre diye biz evrak düzenledik, düşürdü.
Evet.
Ölümünü düşürdü. Ben düşürdüm.
Yani şehit ve gazimiz bayağı fazla yani.
Bayağı fazla canım. Çok fazla da bunların belirlenmesi de belirli değil yani.
Belirli değil.
Kayıp yok.
Evet.
Yok olanları şahit gezdiği yani şeye koyamıyor. Resmiyete koyamıyor.
Peki köyümüzün eskiden geçim kaynak, geçim kaynakları nelerdi? Neden bu kadar şehirlere göç etmişiz? Yani hangi tarihte göç etmeye başladık? Önceden neyle geçiniyorduk biz köylüler?
Böyle bin dokuz yüz elliden altmışa kadar göç etmedi. altmışta sonra, o birinci yangından sonra göç etti. O zaman kasabada urgancı, bir tek urgancı vardı Mizanoğlu'yla. bin dokuz yüz elliden evvel. Ondan sonra şimdi kırk elli tane
Şu an mı kırk elli hane? Yoksa önceden mi?
fazla. İki tane önceden. Bir tek iki de ondan sonra şey gitti.
Ha, iki hane göç etmişiz.
Ücülü'nün kardeşi Adem. Adem de köydeydi. O, o şeyin evinin olduğu yer Adem'in evi. Kartan'ın Halil'in şimdiki Taskuşun Osman'ın evinin önündeki.
Hmm.
Ücülü'nün Adem orada oturuyordu. Onlar bin dokuz yüz elli dört elli beşten sonra gitti. elliden evvel giden Mizanov bir, Urgancı iki. İki Urgancı.
Yani bizim köy elli elli beşten sonra göç vermeye başladı.
Tabii tabii ya.
Neden?
Hele altmıştan evet, ilkin geçinme hayvancılık ve orman ürünlerini satarak.
Önceden neyle geçiniyorduk?
Yani hayvancılık da pek para etmiyor. O zaman tiftik para diyor. Hayvanın eti para etmiyor. Bir gelirlerdi oğlak bir lira. Ve beşkesi de bir lira.
Hayvancılık.
Ananı satayım. Ama sırtındaki yün üç lira.
Üç lira.
Üç lira tiftik. Tiftik para diyor nasıl olsa.
Hayvancılık.
Yani şöyle mi anlayalım biz?